Merhaba, ben onlinekazançakademisi.com'dan Erün Albayrak ve bugünkü videoda online iş ve kazanç modelleri denildiğinde akla ilk gelen konulardan birini konuşacağız. İnternetten para kazanmak diye çok kullanılan klişe bir söylem özellikle son yıllarda ağızdan ağıza dolaşıyor. İnternet üzerinden para kazanmanın kolay olduğunu, internet üzerinden çok para kazanıldığını ve internetten para kazanma yolları sayesinde çok zengin olunabileceğini söyleyen, bunu iddia eden birçok insan var. Peki ama nedir bu işin aslı? İşte bu kısa videoda internetten para kazanmak konusunda bilmeniz gereken en temel yalan ve gerçekleri sizinle paylaşacağım.
Online kazanç, internet pazarlama ve online girişimcilik sadece kazanç olarak değil, hayat olarak da insanlara inanılmaz kapılar açıyor. Ama evet, bunun mutlaka bilmen gereken büyük bir aması var. İstersen gel bu amaları ve internetten para kazanmak deyince neyin doğru, neyin yanlış olduğunu biraz konuşalım. Bu gerçeklerin farkında olmadan kendini internetten para kazanmak çarkının içerisine atarsan, muhtemelen sonu hüsran olacak bir yolculuk için paranı, zamanını ve emeğini harcamış olursun. Belki de daha da kötüsü sonu başarı olabilecek bu yolculuğa daha başlamadan umutlarını kaybedersin. Ama şimdi konuşacaklarımızı bilirsen ve bu gerçeklerin %100 farkında olursan, sadece internetten para kazanmakla kalmayıp maaşlı işinden kazandığının fazlasını internet üzerinden kazanabilecek düzeye gelebilirsin. Hatta belki de sana çok yüksek kazançlar getiren kendi online işinin sahibi olma noktasına gelebilirsin. Öncelikle bilmen gereken şudur. İnternetten para kazanma mucize yollarıyla hiçbir şey yapmadan tek bir tuşa tıklayarak oturduğun yerden para kazanmak insanlara satılan bir hayalden başka bir şey değildir. İkinci olarak bu işi sadece para için yapıyorsan uzun süreli başarılı olma şansın gerçekten yok denecek kadar azdır. Online girişimcilik bir yaşam tarzıdır aslında. Başkalarının ağzından çıkacak kelimelerin, anlamsız istek ve taleplerin esiri olmadığın, kurallarını senin koyduğun, dilediğin zaman dilediğin şeyi yapabileceğin, sana ve sevdiklerine en iyisini sunan ve her şeyiyle keyif aldığın bir hayatı yaşayabildiğin bir yaşam tarzı. Bu yüzden işini severek yapıyor olman gerekir. Örneğin eğer bilgi ürünleri üzerine kurulu bir online işin varsa o zaman gerçekten insanlara yardım etmekten, onların hayatlarına değer katmaktan keyif alman gerekir. Yaptığın işi yapmaktaki motivasyonunun paradan daha öteye bir şeyler olması gerekir. Ama işin güzel tarafı online işini kurarken bunu seçme şansın var. Tercih tamamen sana ait. Çünkü online işini keyif aldığın bir konu üzerinde kurma imkanın var.
Tabii ki hayatımızı online işimiz üzerinden kazanacaksak ve online iş sayesinde alanımızda bir marka olup işimizi çok farklı boyutlara taşıyıp rahat ve keyif aldığımız bir hayat yaşamak istiyorsak tabii ki para önemli. Ama söylemeye çalıştığım bu işi sadece para için yapmak uzun süreli başarın için yeterli olmayacaktır. Bu işi yapmanın arkasında başka, daha derin hedef ve hayallerin olmalı. Kısacası kendini iyi tanımalı ve bir vizyona sahip olmalı ve nereye doğru gittiğini iyi bilmelisin. Yoksa internetten para kazanmak adı altında daldan dala konarsan bu oyunu daha başlamadan kaybetmiş olursun. Üçüncü olarak bilmen gereken, konuşulan birçok internetten para kazanma yolunun gerçek ve sürdürülebilir bir iş modeli olmadığı ve sadece günü kurtarıp birkaç kuruş kazanmaktan başka bir işe yaramayacağıdır. Halbuki hedefin sana çok iyi kazançlar getirecek, sürdürülebilir ve büyütülebilir bir kazanç sistemine ve gerçek bir iş modeline sahip olmaktır. Online işini yaparak internet bazlı kazanç elde etmenin kazandığın parada ve hayatında nasıl büyük farklar yaratabileceğini her zaman söylüyorum. Hayatındaki bu farkı internetten birkaç kuruş kazandıracak ufak tefek trikler yaratabilecek mi peki? Yoksa bunlar sana ekstra iş yükü yaratıp kendinden, ailenden, hayattan keyif aldığın şeyleri yapmaktan seni biraz daha mı uzaklaştıracak? Bence her online girişimcinin iki aşamalı hedefi olması lazım. Birincisi, online işini kurarak maaşlı işini bırakabilecek kadar kazanmak. İkincisi ise bunu büyüterek gerçek bir iş modeli olarak bu kazanç sistemini sana çok yüksek kazançlar getirecek kendi online işine ve işletmene çevirmek. İşte bu noktada insanlar ürküyor. Yeni bir iş kurmak ilk anda insanlara korkutucu geliyor. Ama online iş modellerini farklı kılan da bu. İnanılmaz noktalara gelen internet sayesinde size iyi kazançlar getirecek kendi online işinize sahip olmak sanıldığının aksine gayet kolaydır. Tek ihtiyacınız bir bilgisayar ve internet bağlantısı. Dilediğiniz zaman, dilediğiniz yerden çalışabilir, otomatize edilmiş kazanç modelleriniz sayesinde çok iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Üstelik bunu ek bir iş olarak yapmaya başlamanızı engelleyecek hiçbir durum da yok. Kısaca bu videoda bahsettiğim bu üç temel anlayış, internetten para kazanmak konusunda, yani online kazanç konusunda başarını belirleyen faktörler olacaktır. Tek yapman gereken özellikle bu üç yaklaşımı iyice özümsemen ve bu paralelde kendi online işini kurup onu sana çok iyi kazançlar getirecek noktaya getirmen. Yoksa her yerde konuşulan internetten para kazanmak kısır döngüsü içerisinde kaybolup gidersin.
Emin ol, bu kısa videoda konuştuklarımızla bile internetten para kazanmak ve online kazanç konusunda birçok kişiden daha fazla şey biliyorsunuz. Ama başarı için bilmek yetmiyor. Aksiyon alıp bildiklerinizi hayata geçirmedikten sonra bilginin maalesef hiçbir önemi yok. Hayatın her alanında birçok kişide gördüğüm en büyük hatalardan biri nedir biliyor musunuz? İnsanlar öğreniyorlar ama öğrendiklerini hayata geçirip hayatlarında fark yaratacak sonuçları almaya çalışmıyorlar. Ben üzülerek bu kişilere bilgi çöplüğü diyorum. Çünkü öğrendiklerini hayata geçirip sonuç alamadıkları için öğrendikleri bilgilerin hiçbir anlamı yok. Bu kişilerden biri olmayın. Hayatta hedef ve hayalleriniz varsa bunlara ancak doğru bilgiler ışığında alacağınız aksiyonlarla ulaşabilirsiniz. Hayal ve hedefler düşünerek değil, ancak yaparak gerçekleşir. Eğer senin de bu hedef ve hayallerinin içerisinde sana yüksek kazançlar getirecek kendi online işinin sahibi olmak ve online girişimci yaşam tarzını yaşamak varsa o zaman onlinekazancakademisi.com sayfasına mutlaka bir göz atmanı tavsiye ederim. İlgili linkleri yardımcı olabilmesi açısından videonun altında paylaşacağım. Umarım bu kısa video bazı şeyleri biraz olsun daha net görmenizi sağlamıştır. Eğer sağlamışsa ne yapacağınızı biliyorsunuz. Lütfen videoyu beğenin, paylaşın ve alt tarafa yorum ve düşüncelerinizi mutlaka yazın. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere.